Herkese selamlar, ben Root. Bugün sizlere güzel bir incelemeyle beraber geldim. Aslında uzun süredir oyun ve e-spor tarafında ekipmanları size tanıtmak istiyorum. Bunun için hem projeyi biraz hayata geçirmem zaman aldı hem de ürünleri biraz biriktirdim. Elimde şu an 15 tane üst düzey ürün var. Yani bunları bol bol inceleyeceğiz yakın zaman içerisinde. Bugün ilk konuğum SteelSeries Arctis Nova Pro Wireless oyuncu kulaklığı. Bu kulaklık bir süredir piyasada ve çokça tercih edilen bir kulaklık. Kendi muadilleri arasında da oldukça iddialı olan bir kulaklık. Bugün size bu kulaklıkla ilgili bazı bilgileri vereceğim. Kulaklık bende 2 haftadır var. Bu 2 hafta içerisinde tecrübelerim, izlenimlerim ne oldu onlardan size bahsedeceğim. Ve videonun sonunda bu kulaklıkla ilgili de aklınızda olan sorular umarım cevaplanmış olacak.
İncelemeyi eldivenle yapmak istedim. Ürüne odaklanmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum izleyici için. Bu konudaki düşüncelerinizi de bekliyorum. Evet, kutuyla beraber önce bir kutunun dışından başlayalım. Arctis Nova Pro Wireless ürünü önce Base Station'ı, yani ana modülü ve kulaklığın kendisiyle beraber önde bizi karşılıyor. Yan tarafında oyun ve onunla ilgili içerik yapan medya kuruluşlarının da verdiği ödül tarzı bilgilendirmeleri gördük kulaklığın özelinde. Diğer taraftan arka tarafında o birazdan konuşacağımız bütün özelliklerinin kısa kısa anlatımları var. Hem teknolojik özellikler hem fiziksel özelliklerden bahsedilmiş. Kutunun diğer tarafında da kutu içerisinden çıkacak ürünlerin hem resimleri hem açıklamaları hem de teknik detayları var yine. Kutuyu açtığımızda tabii ben daha önce açmıştım, o yüzden tam bir kutu açma videosu değil bu. Sadece size içinde olan şeyleri göstermek istedim. Güzel bir kumaş kulaklık kılıfı var. Bu sert bir kılıf değil, yani koruma amacıyla değil ama hani çantaya falan koyduğunuzda bir şeyleri sürtmesini engelleyecektir. İçerisinden güzel figürlü bir kartla birlikte kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzunda zaten tüm detaylar yine anlatılmış durumda. Burada kabloları var. USB kablosu, USB-C olarak, Type-C olarak ve aynı zamanda 3.5 mm kablosu da var. Base Station'ın arkasında iki tane USB girişi ve ses giriş çıkış 3.5 mm jacklarıyla beraber bataryasını dolduracağınız yan tarafındaki girişini de görüyorsunuz Base Station üzerinde. Evet, kulaklığın kendisine geldiğimizde kulaklık bir plastik malzemeden yapılı, dışı özellikle biraz böyle alüminyum görünümlü, metal görünümlü. Onun dışında kafa tarafı oldukça yumuşak, esnek. Burada güzel bir kafa bandı var. Bu kafa bandı tam kafanıza geldiği noktada kulaklığın baskı yapmasını engelleyen arada bir boşluk oluşturuyor. Bu kulaklık bandı için burada gördüğünüz deliklerden aşağı yukarı ayarını da yapabiliyorsunuz. Zaten kulaklığın kendi üst tarafı da yine gördüğünüz gibi kaydırmalı bir şekilde ayarlanabilir.
Kafanıza göre uygun bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Burada Noise Cancellation dediğimiz aktif gürültü engelleyici mikrofonları yan tarafına yerleştirmişler. Burada aç kapa tuşu, burada sessizlik tuşu ve burada ses açma kapama ve içerisine yerleştirilmiş kulaklığı da burada görmek mümkün. Yan tarafındaki kapaklar açılıyor. Burada bir USB girişi var. Buradaki USB-C girişiyle beraber şarj etmeniz mümkün ama çok kullanışlı değil. Oradan gördüğünüz gibi yan taraftaki kablo sayesinde biraz dik bir şekilde konumlandırılmış. Bu tarafta ise bataryanın olduğu köşe. Bataryanın olduğu yan taraftan da batarya değiştirmeniz burada çok kolay bir şekilde mümkün. Kapakları mıknatıslı. Çok rahatlıkla yaklaştırdığınızda zaten kendi kendine oraya oturmakta. Kulaklık petleri oldukça yumuşak. Kulağınıza sorunsuz bir şekilde oturuyor ve çok da rahatsız etmeden böylece kullanabiliyorsunuz kulaklığınızı. Bunlar fiziksel özelliklerdi. Biraz teknik tarafa yavaş yavaş geçmeye başlayalım. Base Station'a geldiğimizde tabii çok klasik bir ses ayarını buradaki tekerlekle yapmakla birlikte aslında Sonar yazılımı üzerinde yer alan birçok ayarı hiç uygulamayı kullanmadan direkt Base Station üzerinden de yapabilirsiniz. Kulaklık gücünü buradan almakla beraber aynı zamanda bu tarz ayarları da direkt buradan yapmanıza imkan veriyor. Bunlar noise cancelling ayarları olabilir, equalizer ayarları olabilir veya kulaklıktaki sesleri daha farklı efektlerle beraber almanızı sağlayabilir. Zaten bu Base Station üzerinde yer alan göstergelerden tüm bilgilere ulaşabiliyorsunuz. İşte şarj durumunuz, sağ kulaklık, sol kulaklık gelen ses miktarı vesaire ve yan tarafındaki yedek bataryayı şarj edeceğiniz kısmıyla beraber de aslında Base Station gerçekten sizin temelde kullanımınızı çok kolaylaştırıyor bu ürünü. Yine arka tarafında da ses giriş çıkış ve iki tane de USB Type-C bağlantı portlarını da görüyorsunuz. SteelSeries'in bütün özellikleri kompakt bir şekilde size aktardığı bir tanıtım videosu var. Bunun üzerinden aslında hızlıca konuşmaya başlayabiliriz. Akustik sistem adını verdikleri ve yüksek kalite olarak belirtilen bu ses sistemi Sonar yazılımı ile beraber kuvvetlendirilmiş ve 360 derece size harika bir ses deneyimi sunuyor bu kulaklık. Aynı zamanda Active Noise Cancellation özelliğiyle beraber oyun oynarken çok daha iyi sese odaklanmanızı sağlayan bir yalıtım sağlıyor. Kulaklık içerisine yerleştirilmiş mikrofon oldukça kullanışlı ve pratik. Hiçbir zaman batarya sorunu yaşamıyorsunuz. Gerçekten iki tane bataryayı sonsuz döngüde sürekli şarj ederek rahatlıkla kullanmanız sağlanıyor. Diğer taraftan birden fazla cihaza eş zamanlı bağlanmanız, oyun, iş veya telefonunuzla beraber gerekecek tüm ses işlemlerini tek bir kulaklıktan yapmanızı sağlıyor. Bu bütünleşmiş aslında ses sistemi de sizin kulaklığı kullanırken aynı anda birden fazla şeyle uğraşmanızı sağlayan bir özellik.
Evet, size biraz Sonar teknolojisinden ve SteelSeries'in GG uygulamasından bahsetmek istiyorum. Uygulama özellikle tabii kulaklık için ayarlarınızı yapmanızı sağlamakla beraber de yeni teknolojileri barındırıyor. Bunlardan bir tanesi Sonar. Sonar uygulaması aslında bu kulaklıkla beraber çok fark yaratmış bir teknoloji. 3 boyutlu olarak sizin oyunlardaki ses algınızı çok daha iyileştiren ve çevre kontrolünü çok daha iyi yaptığınız, çok daha iyi ses dinlemenizi sağlayan bir uygulama olarak geçiyor. Tabii bunu çok fazla burada anlatamayacağım size. Çünkü sizin bu kulaklığı takıp Sonar yazılımını çalıştırıp üzerinden bunu anlamanız lazım. Tabii bunu yaparken aynı zamanda sizin bilgisayarınızdaki seslerinizi de kanallara bölüyor Sonar yazılımı. Bu oldukça başarılı bir özellik. Mesela işte oyun sesinizi başka bir çıkıştan, işte Discord kullanıyorsunuz onu başka bir çıkıştan, işte müzik dinliyorsunuz onu başka bir çıkıştan almanızı, kanalları bölmenizi sağlıyor. Bu da aklınıza gelen şeylerden bir tanesi, mesela yayın yapıyorsunuz. İşte yayına Discord'daki konuşmalar gitmesin diyorsunuz ama oyun sesi gitsin diyorsunuz. Onu biraz kısayım diyorsunuz, buradan ayarlıyorsunuz veya işte müzik yayını hiç gitmesin, işte telif hakkında sorun olabilir diyorsunuz ama ben dinleyeyim diyorsunuz bir yandan gibi gibi şeyler. Yani bunu neredeyse bir mikseriniz varmış gibi Sonar yazılımıyla beraber kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten oldukça güzel ama teknolojik olarak da diğer taraftan 3 boyutlu olarak ses almanızda çok daha iyileştirilmiş bir teknolojiye sahip. Burada Sonar içerisinde yine equalizer ayarlarını yapabilirsiniz. Burada tabii ki de biraz daha uzmanlık gerektiren ayarlar. Eğer ses konusunda çok daha böyle detaylara girmek istiyorsanız ki burada daha önceden burada oyunlar içinde ayarlanmış özel, yani preset dediğimiz ayarlar da var. Burada herhangi bir oyunla ilgili değiştirmek istediğiniz bir şeyler varsa onları da yapabilirsiniz. Bu da iyice artık ses konusunda uzmanlaşmanızı sağlıyor uygulama içerisinde. Yine aynı şekilde mikrofon içinde buraya gelip ayarlarınızı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İşte örnek veriyorum, biraz daha yükseltilen bir ayar, dengeli veya biraz daha boostlanmış ayarların hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Hatta hazır gelmişken bir tane test yapalım. Öncelikli olarak size şu an stüdyo mikrofondan ulaşıyorum. Bir de bunu kulaklığın kendi mikrofonundan yapalım.
Evet, size şu an sesim kulaklığın kendi mikrofonundan geliyor. SteelSeries Arctis Nova Pro Wireless mikrofon kulaklığından size şu an test yapıyorum.
Evet, tekrar kendi stüdyo mikrofonuma döndüm. Oradan konuşmaya devam ediyorum. Yani mikrofon performansını şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kablosuz kulaklıklarda belli bir seviyede, tabii ki teknolojinin el verdiği seviyede size ses ulaştırmaya çalışıyor ama kesinlikle siz bir stüdyo mikrofonundan aynı performansı beklemeyin bu kulaklıklarda. Az çok kablosuz kulaklıkların hepsinde aynı seviyede bir teknoloji var. Ama burada dediğim gibi özellikle Sonar'la beraber mikrofon ayarlarınızı biraz daha kurcalayarak equalizer ayarları, farklı ayar setleriyle beraber daha ince ayar yapıp en azından çok daha iyileştirebilirsiniz.
diye ekleyeyim. Evet, uygulama içerisinde aynı zamanda Moments adını verdiği bir de video kayıt teknolojisi var. Burada oynadığınız oyunlar içerisinde işte bir adam vurduğunuzda veya öldüğünüzde veya kritik bir şeyin kaydını alabilirsiniz. Başka bir yazılım kullanmadan buradan da direkt ekrandaki görüntünün, sizin sesinizin, mikrofonunuzun kaydını alıp küçük klipler halinde işte video yapmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bunun için de başka bir yazılıma ihtiyacınız olmuyor. GG bunu karşılıyor. Evet, bu uygulamayı da zaten daha fazla inceleyebilirsiniz. GG uygulaması özellikle Sonar'la beraber oldukça önemli tabii bu kulaklıkta.
Evet, incelemeyi beraber yaptık ve kulaklık için artık değerlendirme zamanı. Kulaklık dediğim gibi yaklaşık 2 haftadır benle beraber bu sürede oyun oynarken, günlük işlerimi yaparken her zaman kafamdaydı bilgisayardayken ve o yüzden bolca kullandım. Bunu da söyleyeyim. Teknik taraftan başlayalım. Özellikle Sonar yazılımı ile beraber içerisindeki teknolojik özellikler çok fazla. Yani yazılım üzerinden kulaklıkla ilgili birçok equalizer ayarı, detaylı ayarları ki gösterdim az önce size zaten yapabilirsiniz. Bu da sizin kulaklıkta alacağınız dinleme ve mikrofon kullanma özelliklerinizi tamamen baştan aşağı yenileyebiliyor. O yüzden bu güzel bir özellik. Diğer taraftan az önce bahsettiğim gibi bataryanın çift olması çok büyük bir rahatlık. Yani teknik verilerde kulaklıktaki bataryanın zaten 20 saat gittiği söylüyor. İkinciyle beraber yaklaşık olarak 40 saatlik bir ömür var ki zaten bunu sonsuz döngü şeklinde zaten üst üste kullanabilirsiniz. Ben hiçbir zaman ya şarjı bitti, dur kablosunu takayım ya da şarj edeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım diye bir tereddütte olmadım. Bittiği zaman zaten uyarısını yapıyor. Ben de diğer bataryayı takıyorum ve kullanıma devam ediyorum. Gerçekten bu inanılmaz kullanışlı. Diğer taraftan da çoklu kullanım özelliği önemli. Yani bazen ben işte masaüstü bilgisayarımdan laptopa bir şey atıyorum, oradan devam ediyorum, oradan tekrar diğer tarafa atıyorum falan. Burada birden fazla cihazla bağlanabilmeye özelliği önemli. Böylece işiniz yarım kalmıyor. Onu oradan tekrar kopardım, diğer tarafa bağladım gibi şeylerle uğraşmıyorsunuz. Fiziksel özelliğe geldiğimizde de videoda söylediğim gibi oldukça kullanışlı ve rahat. Yani kulaklık sürekli kafamda ve hiçbir ağırlığını, rahatsızlığını hissetmiyorum. Kafa bandı, hafif olması gibi ki çok da hafif bir kulaklık değil. Hiç hissettirmiyor bu ağırlığını ve kafamda kalmaya devam ediyor. Bu da zaten uzun vadede sizi rahatlıkla bu kulaklığı kullanabilmeniz anlamına geliyor bilgisayar başındayken veya işinizi yaparken. Son olarak da fiyat tarafına gelelim. Şu an Şubat 2024 tarihli bu videoyu çekiyorum ve direkt fiyat söylemek istemiyorum. Çünkü yani bir ay sonra başka bir şey var, 3 ay sonra başka bir şey var. Direkt videodan fiyatlara bakarak karşılaştırmak zor olacaktır. Ama bu video çektiğim süre içerisinde muadiller arasında en pahalılardan bir tanesi, üst düzey bir kulaklık olduğunu söyleyelim. Yani hemen bir kulaklık alacağım, neyle alayım, neyle başlayayım diyenler için biraz tuzlu gelebilir. Ama muadilleri arasında teknolojik özellikleri, işte rahatlığı, uzun ömürlülüğü vesairesi diğer saydığım özellikleriyle beraber bir kulaklık istiyorum, her şey 10 numara olsun, kafam rahat olsun uzun yıllar boyunca, aynı zamanda kafam da rahat olsun. Uzun yıllar boyunca kullanabileyim, problem yaşamayayım diyorsanız kesinlikle ömürlü kulaklıklardan bir tanesi olarak kullanılabilir. Ben de kullandığım bu 2 hafta içerisinde gerçekten sorun yaşamadan kullanmaya devam ettim. Evet, bu inceleme videomuzdan bu kadarlık olsun. Yeni bir ürün inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.